Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Moldova'da düzenlenen Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi'nde Putin'e karşı güç gösterisi yapıldı. Zirveye katılmayan tek isim Erdoğan'dı. Avrupa'dan elliye yakın lider, Avrupa Siyasi Topluluğu'nun A S T ikinci toplantısı için Moldova'da bir araya geldi. Başkent Kişinev'e yaklaşık kırk kilometre mesafedeki tarihi Mimi Kalesi'ndeki A S T zirvesine, Rusya ve Belarus dışında Avrupa kıtasında bulunan kırk yedi ülke ve Avrupa Birliği, A B kurumlarının liderleri davet edildi. A S T zirvesine Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski de geldi. Daha önce katılımı resmen duyurulmayan Ukrayna liderini, komşu ve ev sahibi ülke Moldova'nın Cumhurbaşkanı Maya Sandu karşıladı. Moldova Cumhuriyeti'nde aylardır hazırlanan görüşmede tek olmayan lider Recep Tayyip Erdoğan'dı. Moldova'daki bu toplantı bazı kaynaklar tarafından Putin'e karşı bir güç gösterisi olarak yorumlandı. Toplantı Perşembe günkü resmi programda yer alıyordu ancak iptal edildi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan zirveye katılmayan tek lider oldu. A S T'nin ikinci toplantısının iki virgül altı milyon nüfuslu Moldova yapılması, A B ve batılı ülkelerden Moskova'ya verilen kuvvetli bir birliktelik mesajı olarak değerlendiriliyor. Ukrayna'dan sonra Rusya'nın sıradaki hedefinin Moldova olacağı yorumlarını hatırlatan A B yetkilileri, Avrupa'nın A B yanlısı Moldova hükümetinin arkasında durduğunu göstermek istediğini vurguluyor.